Herkese merhaba arkadaşlar. yirmi beş Nisan Pazar günü iddaa tahminleriyle Genco Bey kanalına hoş geldiniz. Yine sizlerle dört tane karşılaşma iki kombin şeklinde, isterseniz tek kombinde yüksek orandan değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Yine sizlerle bugün de e, sürpriz olabilecek bazı karşılaşmaları sizlerle değerlendireceğim. Hangi karşılaşmalardan sürpriz beklediğime dair. Bugün dört tane karşılaşma seçtim. Bunları ikişer ikişer e, iki kombin yaparak oynayabilirsiniz. E, videoya tahminlere geçmeden önce videoya bir beğeni atarsanız benim için de motive edici olacaktır. E, dün baktığımızda maalesef birer golden iki kombinimizde başarısız oldu. Bugün e, umarım sizlerle de telafi edeceğiz. Hemen maçları hızlı bir şekilde geçelim arkadaşlar. Saat on altıda oynuyoruz Serie A'da. Fiorentina Juventus. İlk karşılaşmayı hatırlarsanız Juventus çok sürpriz bir şekilde, hatta Fiorentina'nın e, ilk galibiyeti de uzun zamandır ilk galibiyetini üç sıfır gibi bir skorla yendi. E, herkesi de şaşırtmıştı. E, burada ben aynı hatayı Juventus'un yapacağını düşünmüyorum. Çünkü eksiklikler, e, takımdaki çoğu eksikler geri döndü. E, baktığımızda sakat cezalarda Chiesa e, sakat olarak gözüküyor forvette. E, Kokorin'de, Fiorentina'da forvette e, sakat, çok da önemli bir e, eksiklik sayılmaz Fiorentina adı e, için. Burada tabii ki Juventus e, yarışı devam ettirecektir. Inter hatırlarsanız son karşılaşmada puan kaybedecek demiştim. Ee, burada da hatta bugün de yine Inter'den bir sürpriz olabilir arkadaşlar. Çünkü puan farkı bayağı var. Böyle maçlarda e, takıma rehavet mi çöküyor ne? Inter'de e, bugün yine bir puan kaybı yaşayabilir. Tıpkı City'de böyle puan kayıpları yaşamıştı peş peşe. O yüzden Juventus yine e, ikinci ve üçüncü olmak için en azından yukarılara doğru çıkmak için bu maçı kazanacağını düşünüyorum. E, bir kırk oranı vardı. Değerlendirebilirsiniz. Ben Juventus'un deplasmanda galip geleceğini düşünüyorum. E, kombinimizin ilk karşılaşması bu şekildeydi. İkinci karşılaşmaya geçtiğimizde P T T Lig. Evet, hepsi aynı saatte oynuyor. Çünkü son haftalara girdik. Yani e, Süper Lig'e kimler çıkacak? E, belli ol, e, son iki üç haftada belli olacak. Samsunspor'da bugün Boluspor'la oynuyor. Yine Boluspor'da E, kadro dışı bırakılan topçular var. E, Samsunspor'da e, Süper Lig'i gerçekten de istiyor. Hem şehir olarak hem de takım olarak. E, ben de bir Samsunsporluyum bu arada. E, Boluspor'u ben burada e, net bir galibiyet alacaktır. Son deplasmanda Menemenspor'la iki iki berabere kalmıştı. Aynı hatayı tekrar yapacaklarını düşünmüyorum. bir kırk oranı var. E, kazanarak e, devam edeceklerini düşünüyorum. Herhalde Adana Demir'de onların rakipleri. Adana Demir de Tuzla'yı bugün yenebilir ama e, ben Samsunspor'a biraz daha çok güvendim. Adana Demir'e göre hani e, tuttuğumdan değil, e, takım olarak daha çok beğendim bir takım olduğu için. Burada galibiyetini sizlere öneriyorum. İkisinin toplam oranı iki sıfır beş gibi bir oran yapıyor. Değerlendirebilirsiniz. İsterseniz bu iki söyleyeceğim iki karşılaşmayı da ekleyerek de yine dört buçuk beşe yakın bir e, yüksek oranlı kombinde deneyebilirsiniz. Ne hemen o maçlar söyleyelim. E, yirmi ikide oynanacak Fransa birinci Lig'den Lyon Lille karşılaşması. Burada Lyon e, favori evinde ama Lille'in e, gerçekten şampiyonluğu bu kadar yaklaşmışken e, Paris Saint-Germain'e dün kay-, e, kaptırdı. Hatta Metz'te de oynadı. üç bir e, kazandı. Ben karşılıklı gol varı sizlere söylemiş, e, söyledim cumartesi videomda. Burada Lyon her ne kadar e, favori olsa da ben burada Lille'in puan alacağını düşünüyorum. E, bir seksendi bir seksen beş olmuş. Şu anda çıktı. sıfır iki çifte şans gayet de güzel bir oran. E, bir kırk sekiz oranı var. E, takımda Lyon'da da e, yine e, sakatlar var. Benarabi, e, Kadewere e, sakat. E, orada otuz maç oynamış ve on gol atmış. Önemli bir eksiklik. Yani ben Lille'in burada e, puan alacağını düşünüyorum. Zaten beraberlik beklediğimde bir karşılaşma. Yani bir bir gibi bir beraberlik bekliyorum. Sizlere de e, tavsiye ederim. Ev sahibi gol yemez hayır bir otuz beş isteyen alabilir. E, çünkü Lille'den e, Burak Yılmaz'dan bir gol de beklemiyor değilim. Evet, geçelim La Liga'ya. yirmi ikide başlıyor. Atletico Bilbao, Atletico Madrid. Atletico Madrid artık deplasman kabusları yaşıyor. Yani karşısına iyi bir takım geldiğinde gerçekten çok bocalıyor. E, Atletico Bilbao da buna müsait bir takım. E, hatta e, dün de Real Madrid'de e, özellikle E, puan kaybından sonra Atletico Madrid farkı açmak isteyecektir ama bence bu stresi e, şimdilik bugün bu puan farkını açamayacağını düşünüyorum. Atletico Bilbao evinde kaybetmez diyorum. <clears throat> bir elli iki oranı var. bir sıfır çifte şansta deneyebilirsiniz. Defansta Jimenez kart cezalısı. Gördüğünüz gibi. Ee, yine önemli eksik olarak Muniain e, sakattı. Forvet'te önemli bir ve e, defansta da Yuri ve Alvarez de e, Atletico Bilbao için önemli eksiklik ama dediğim gibi burada ben Atletico Bilbao'dan e, bir e, çıkış bekliyorum. En azından kaybetmeyeceklerini düşündüğüm için bir elli iki oranda sizlere tavsiye ediyorum. İkinci kombin Lyon ve Atletico Madrid kombinlerinin toplam oranı da iki kırk beş yapıyor arkadaşlar. Eğer bu dört maç oynamak isterseniz e, toplam dört nokta elli yapıyor. E, bugün yine gün içerisinde Genco Bey e, Katıl ailesinden sürpriz beklediğim, skor tahminlerimi beklediğim karşılaşmaları da bugün yine aktaracağım. Şöyle baktığımda bugün bu arada Fenerbahçe'nin oranı e, bir anda arttı. bir kırk ikiye kadar yükseldi. E, açıkçası e, Fenerbahçe bugün kazanmasını beklediğim bir karşılaşma ama bu kadar oran yükselmesi bir otuz ikiden bir kırk ikiye kadar çıkması biraz e, şaşırttı beni. Yeni Malatya Ankaragücü de bir bir gibi bir skor bekliyorum. Ee, yine Wolverhampton'da Burnley'de de bir bir gibi bir skor bekliyorum. Bu iki karşılaşmayı mesela bir bir skor bekliyorum. İki karşılaşmada da bunları kombin yapabilirsiniz. Skorları dahil yapabilirsiniz. Yani ikisine de bir bir skor yaptığınızda iyi bir oran yapıyor. Birisi beş oran, diğeri de dört yetmiş beş ya da beştir. Ee, bir birler dört elliymiş. yirmi beş oran yapıyor. Değerlendirebilirsiniz. Yine Leeds United Manchester United karşılaşmasından da beraberlik bekliyorum. Şöyle diğer karşılaşmalara baktığımızda Getafe'den deplasmanda Huesca'da sürpriz bir galibiyet alabilir. Mönchengladbach Bielefeld karşılaşmasında da e, sürpriz çıkabilir. E, maça karşılaşmaya girmedim. Leipzig bugün kazanır artık diyorum. İki gün sonra, e, iki maç sonra artık galibiyete ulaşacağını düşünüyorum. E, Roma'dan e, bir iki sıfır gibi bir skor bekliyorum. Onu da sizlerle paylaşayım. Başka da gözüme çarpan, sizleri uyarmak istediğim karşılaşma yok arkadaşlar. Uyarıları dikkate alırsanız sizin için daha iyi olur. E, bazen ideallerden gelmeyip e, sürpriz verdiğim karşılaşmaların çoğu geliyor. Geçen hafta da bunu gördünüz.
Burada da sizlere ben e, hem idealleri hem sürprizleri e, söylemek istedim. Yine gün içerisinde katılda da yüksek oranlı skor tahminleri ve e, beraberlik tahminleri olsun çalışmalarımı atacağım. E, sizler de bizlere katılmak isterseniz açıklamalar kısmından linke tıklayarak bizlere katılabilirsiniz ve atmış olduğunuz beğeniler için de hepinize çok teşekkür ederim. E, şimdiden e, atmış olduğunuz beğeniler için de tek tek teşekkürlerimi sunuyorum. Tahminlerinizi de yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu arada YouTube'da e, yorumlarda bir sıkıntı var. E, şu anda e, bir açamıyorum. Dünkü yorumları da cumartesi günü de göndermiş olduğunuz hem katıldaki dostlarımla göndermiş. Bir sıkıntı yaşıyorum. Onu çözmeye çalışacağım. E, sizler ama yine yorumlarınızı atmaya devam edin. Hepinize hayırlı pazarlar dilerim arkadaşlar. Umarım şans yanınızda olur. Ee, evde yasaklı günde e, moral bulucu bir gün olur sizin için de. Kuponlarınız, maçlarınız gelerek. Ben elimden geldiğince sizleri kazandıracak tercihleri sundum. Umarım sizlerin de e, yüzlerinizi güldürürüm bugün diyelim ve hepinize e, iyi günler, sağlıklı günler dilerim.